Bugün beklenen gün geldi. Bugün bir yarışmacı Survivor All Star şampiyonu olacak. Bu iki yarışmacı Survivor'da neler yaptı, nasıl istatistikler yaptılar? Siz iki yarışmacıdan kimi destekliyorsanız, yorumda yansıtabilirsiniz. Ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Hadi başlayalım videoya. Bu sene Survivor tarihin en zor sezonu yaşandı. İki yarışmacı zor günler geçirdi. İki yarışmacı bu sene nasıl bir performans gösterdi? Kim şampiyonluğu hak ediyor, hep beraber bakalım. İlk başta Adem Kılıççı bu sezon Survivor yaptığı performansında bakalım. Adem Kılıççı 606 oyuna çıkmış, 330 galibiyet yaşadı, 276 mağlubiyet yaşadı, birebir de çıktığı mücadelede ise 272 galibiyet yaşadı, 210 mağlubiyet yaşadı, yardımlı çıktığı parkurda ise 18 galibiyet yaşadı, 22 mağlubiyet yaşadı. Yardımcı olarak çıktığı parkurda ise 33 galibiyet yaşadı, 35 mağlubiyet yaşadı, çıktığı grup oyununda ise 7 galibiyet yaşadı, 9 mağlubiyet yaşadı. Adem Kılıççı genel performansla 628 puan toplamış oldu, bu sene Survivor'da başarı yüzdesi %55 olarak tamamladı. Şimdi diğer yarışmacı Nisa Bölükbaşı genel performansına bakalım. Bu sene Survivor'da nasıl bir performans göstermiş? Nisa bu sezon 476 oyuna çıkmış, 203 galibiyet yaşadı. 273 mağlubiyet yaşadı, birebir de çıktığı parkurda ise 154 galibiyet yaşadı, 224 mağlubiyet yaşadı, yardımlı olarak çıktığı parkurda ise 18 galibiyet yaşadı. 21 mağlubiyet yaşadı, yardımcı olarak çıktığı parkurda ise 23 galibiyet yaşadı, 24 mağlubiyet yaşadı, çıktığı grup oyununda ise 8 galibiyet yaşadı, 4 mağlubiyet yaşadı. Nisa Bölükbaşı bu sezon All Star'da performansından 449 puan toplamış oldu. Bu sezon Nisa Bölükbaşı %42 performansla tamamlamış oldu. Size göre bu sene All Star şampiyonu kim hak ediyor?